Günaydın. Canınız mı sıkıldı? Evdeki eski aletlerinizi, eşyalarınızı tamir edin. Gerekirse eskilerle yenileri yapmayı deneyelim.
Gene getirdi sanki Türkiye'de adam yok.
Ben bir tanesini denedim. Eski bir lambanın ledlerini çıkardım. Şu yoğurt kabının kapağına yerleştirdim.
Bir de mesela diyelim 3 milyona verdiği eve şimdi 10 milyon etti galiba, nasıl ödeyecek?
Bunlar gördüğünüz ledler. Arkadan montajını yaptım. Şimdi bunun yanıp yanmayacağını deneyeceğiz.
Millete ben hüsran. Üzülemeyeceğim bu millete Şükran Hanım. Ha. Yani geldim mi gene ölürüm de Tayyip'e veririm.
İşte ledlerim yandı.
Ediver cehenneme ver.
Ben işi biraz daha ileri götüreceğim.
Tamirat yapıyor kendine.
Bu yoğurt kabıyla birlikte elimde bir harekete duyarlı sensör var.
Onun işi bitmiyor. Vallahi sorma, tamirat yapıyor.
Onu kullanacağım. Eski bir lambanın içinden çıkan malzemeyi kullanacağım.
O tamirat yapıyor, ben temizlik yapıyorum. İşte. Herkes kendini oyalayacak.
Gördüğünüz gibi bu yoğurt kabına bunu monte ettim, yerleştirdim.
Kendimizi oyalayacağız.
Bir kablo girişi yaptım. Sonra bir sensörü yerleştireceğim. Onun zaten yerlerini ayarladım. Sensörü yerleştirdikten sonra bu led lambasının üzerine yerleştireceğim. Ve bu harekete duyarlı sensörlü bir lamba olacak. Denemenizi tavsiye ederim. İyi günler, hoşça kalın.
Gariban garip kuraba.
Hayatta sıkılmayın. Hayat sizi sıkmasın. Siz hayatı sıkın, hayat sizden yılsın.
Yani sürü de artık o temizlik. Seniyette ben mi dayanırım?
Teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.